Abim merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
Abi bu mülakatlar sizce kaldırılmalı mı kaldırılmamalı mı?
Çok mu? Mülakat dediğin?
Hani bu kamu personeli alımlarında KPSS sınavlarından sonra bir de mülakat yapıyorlar.
Ha, mülakat olayı.
Onlar
Bence kaldırılmamalı, daha dikkatli olunmalı.
neden kaldırılmamalı?
Denetimli olunmamalı. İnsanların samimiyetlerinden, suratlarından, jest mimiklerinden mülakat baş başa görüşme değil mi? Son şey diyorsunuz.
Evet.
Bunların önemi büyük. Size konuşurken ne kadar rahatsam o kadar işimden yani şeyimdir.
Tamam ama ama şu da var. Şimdi eğer mülakat yapılırsa mülakatta bir kısım insanlar kayırıldığı söyleniyor mesela.
Evet. İşte onlar için dikkat edilmeli. Özellikle denetim, liyakatlı, güzel, dürüst insanlar var.
Ama şu olursa tersini söylüyorum ben şimdi.
Tersi olursa tabii.
Şöyle yani şimdi alımı yapan insanlar, o kurumdaki insanlar mülakatta bir kısım yakınlarını, yandaşlarını kayırırlarsa bu doğru bir şey mi?
Anladım, anladım. Taraftarlık, taraftarlık, yandaş. O kesinlikle kaldırılmalı. O halde tabii kaldırılmalı ama daha iyi inceleme için yani balık baştan kokmuş bir kere.
Şimdi KPSS sınavlarında bir öğrenci, bir memur adayı 95 puan almış, mülakata giriyor, eleniyor.
<laughs> Evet.
Zehir gibi beyne sahip, 95 puan almış.
Tabii, tabii, tabii. Hakkı yeniyor kısacası.
50-55 alan, 50-55 alan bakıyorsunuz mülakatta geçiyor.
Neden?
Ve bir kısım basına yansıyan tabii isimler de oluyor.
Yandaşı varmış, şu bu.
Filanın yeğeni, filanın akrabası gibi bunlar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Doğru mu bunlar?
Tek bir cevap verebilir miyim?
Buyurun, buyurun.
Şeytanın ciritleri bitmez. Çok dikkatli olmak lazım. Balık baştan kokarsa zaten sonradan sen onu tavaya da koysan yenmez.
Peki bir soru sorayım. Kısa bir soru da. Seçimlerden önce Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki mülakatları biz kaldıracağız dedi.
Evet, epey sürdü.
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Epey sürdü, kaldırmadı.
Seçim konuşmalarında. Bu seçimlerden sonra daha yeni Saadet Partisi bir önerge verdi. Mülakatların kaldırılmasıyla alakalı AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Bu ne anlama geliyor sizce?
Yine bu taraftarlık demektir yani. Bu yalancı bir demek.
Hayır, Sayın Cumhurbaşkanı kaldıracağız derken yani AKP ve MHP milletvekillerinin bunu reddetmesi sanki Cumhurbaşkanı'na muhalefet ediyormuş gibi.
Ya ikisi bir yani. Muhalefet ediyor değil de ikisi aynı anda beraber oldu.
Yani Cumhurbaşkanı mı demiştir onlara reddedin diye?
Ya bu baştan tasarlanmış bir gizli meseledir, oyundur. Belki biraz daha uzun sürmesi bekleniyor bu sürenin. Bir oyun içinde oynarım.
Tamam ama yani burada halka verilmiş bir söz yok mu abi?
Halk anlayamaz, halk anlayamaz, halk anlayamaz.
He? Anlayamaz mı?
Yok.
Anlamadığı için mi?
Osmanlı'da da böyleydi.
Anlayamaz mı?
Orta derece bilmez, padişah bilir, Şeyhülislam akıl verir.
Evet.
Bunun gibi.
Mesela Sayın Devlet Bahçeli maaşlarla, emekli maaşlarıyla alakalı biliyorsunuz memura verilen seyyanen zam emekliye de verilmeli dedi.
Hı hı.
Sonra oylama yapıldı mecliste.
Dedi.
MHP çekimser oy kullandı.
Demek ki bu zaman şeyinden yani biraz daha uzatabiliriz, ne diyebiliriz, nasıl avutabiliriz yani yalancı sözcükler. Affedersiniz, bir çocuğa meme ver.
Biraz da lokuma batır ver. Ya olmadı biraz da çikolatalı ver. Halk avutuluyor yani.
Sesini kes diyorsun.
Halk avutuluyor.
Öyle diyorsun. Peki.
Peki.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
İnşallah yayınlanır bu yayın.
Kesinlikle. Biz de hepsini yayınlıyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hepsini yayınlıyoruz. Z de ya takip edersin. Merhaba.
Benim Türkçem çok iyi değil ya.
Gayet güzel.
Biraz.
Gayet güzel abi.
Bu ne?
Yurt dışından mı geliyorsunuz?
Her yerden, her yoldan.
İşte yurt dışında mı gurbetçisiniz?
Evet. Evet.
Bizim sorumuz mülakatlarla alakalı.
Abi şimdi live değiliz mi?
Hı?
Live değiliz şimdi değil mi? Live.
Değil. Değil.
Tamam.
Live değil. Değil.
Hani bazı şeyleri tamam.
Değil. Yok canlı değil. Yok. Sonradan. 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 Bu Türkiye'deki kamu personeli alımlarında mülakatlardan haberiniz var mı?
Yok.
Hani yazılı sınav yapılıyor, sonradan da sözlü sınav yapılıyor alımlarda, işe alımlarda.
Ben onları şimdi biliyorum. Çünkü ben Avrupa'dan geldikten onun yüzünden
Bu konuyla ilgili bir bilgin yok.
yok maalesef.
Yok. Peki. Teşekkür ederim.
Başka bir şey?
Başka bir şey, ekonomiyi soralım abi sana. Ne düşünüyorsun? Geldin gittin bir alışveriş yaptın mı?
Ya İstanbul'da çok çok şey güzel ya.
Fiyatlar nasıldı? Hı?
Kartonları, çöpleri, her şeyde iş var.
Hı. Var. İş var.
Evet.
İş çok diyorsun ya.
Bizde yok ya. Bizde
Siz nerede yaşıyorsunuz?
annem şimdi Darmstadt'ta yaşıyor.
Hı?
Darmstadt.
Almanya mı?
Frankfurt, Frankfurt.
Almanya yani.
Evet.
He, Almanya'dasınız.
Evet.
Siz orada doğdunuz.
Evet. Ben o da büyüdüm yani.
Yani. Orada doğdun, büyüdün. Burada doğdun ama orada büyüdün.
Evet. Evet, evet.
He, anladım.
Evet.
Ondan dolayı. Peki nasıl gördün Türkiye'yi?
Güzel ya.
Güzel. Sıkıntı yok.
Yavaş yavaş gidiyor.
Hı?
Bir doğru yöne gidiyor yani yere.
Doğru yöne doğru gidiyor.
Evet ya yavaş yavaş ama gidiyor.
Ama burada doğru yöne gitmediğini söyleyenler de var. Ona ne diyorsunuz?
Ya onların şey düşüncesi yani.
Onların düşüncesi.
Düşüncesi. Abi pozitif düşünürsen burada çok şey var. Yani her
Mesela doğru yöne gittiğiyle alakalı birkaç tane örnek verir misiniz?
örnek
Şöyle doğruya gidiyor, şöyle doğrular yapılıyor işte gibi.
hani insanlar çok burada fırsat var ya.
Ne fırsat?
Lokanta açabilirsin.
Hı?
Lokanta burada açabilirsin. İş açabilirsin.
Lokanta açabilirsin.
Telefon yeri açabilir misin?
Ama şu anda Türkiye'de iş yerleri kapanması çok fazla. Bundan haberiniz yok tabii, siz yurt dışında yaşadığınız için.
Fazla mı şimdi?
Çok fazla, evet. Çok fazla şu anda.
Biraz belki baskı yapıyorlar.
Yani iflaslar.
Ha bir yerden belki biraz baskı var.
Hayır, baskıdan dolayı değil. Baskıdan dolayı değil. Ekonomik durumlardan kaynaklı.
Ya İstanbul büyük ya.
Ekonomik durumlar, masrafların altından.
İstanbul büyük ya.
İstanbul, Türkiye ama bak, koskoca bir Türkiye'den bahsediyoruz.
Bak biz Almanya'da büyük öyle büyük şehir yok.
Hı? Ya İstanbul dünyanın en büyük şehirlerinden bir tanesi ya.
Almanya'da öyle büyük şehir yok ya. Evet, evet.
Bunu hepimiz biliyoruz. Ama yani burada yani diyorsun ya açılabilir. Sen şimdi dışarıdan böyle gözlemleyerek bunu söylüyorsun.
Evet doğru, doğru.
Dışarıdan gözlemleyerek işin içine girdiğin zaman bir lokanta kaça açabilirsin, kaça kurabilirsin burada?
Doğru. O biraz pahalı geliyor biliyorum.
İş yapacak bir yerde mesela iş yapacak bir yerde bir lokanta, bir restoran açacağını düşün.
Ben onu sormuşum. <laughs> Evet.
Kaç paraya kiralayabileceğini düşünüyorsun?
Aylık belki 20, 30 bin, 40 bin.
Yok. Yok.
Ben bir abiyle
O kenar semtte bulabilirsin 30 bin, 40 bine de iş yapacak böyle yerlerde 150 bin, 200 bin, 300 binden aşağı biraz zor.
Zaten biz öyle düşünsek zaten bu gençlerin şansları çok büyük ya.
Büyüklüğüne göre değişir yani.
Çünkü sen internet tanıyorsun, internet.
Hı.
Çok iş var internette ya. Tek dışarıda iş yok.
Tamam o. Aynen doğru.
Bak, YouTube'cular çok para kazanıyor.
İnterneti kullanın.
Benim arkadaşım var.
Evet doğru.
İstanbul'da oturuyor, Almanya'ya geliyor buraya.
Doğru.
İş yapıyor, Almanya'ya gidiyor.
Ama teknolojiyi kullanmasını bilmek lazım. Değil mi?
O da lazım ama orada çok para var ya.
O da lazım. Evet.
Ben de onu yapıyorum. Benim shop var, online shop.
Ondan çok kazanıyorsun.
Öyle kazanabilirsin ya.
Kazanıyorsun. Tabii doğru.
Tek dışarıda lokanta veya dükkan.
O zaman
Onda o doğru, onlar biraz zor olmuş ama sen şimdi teknolojiye baksan çok yer aç var yani.
yani gençler de o zaman kendini geliştirecek. Değil mi?
Geliştirmeli ya. Kitap okulmalı, programları öğrenmeli, program.
Geliştirmeli. Tabii kitap okumalı. Kesinlikle. Tabii bilgisayar, İngilizce, dil.
İngilizce çok önemli, matematik önemli.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Çünkü YouTube'cular çok, çok para kazanıyor ya.
Tabii. Ya o zaman şu memleket sorunlarıyla alakalı taraflı tarafsız. Bak taraflı tarafsız böyle analiz yapan akademisyenler, profesörler, siyasetçiler, gazeteciler var.
Tamam. Evet.
Onları böyle dinlersen Türkiye hakkında fikir sahibi olabilirsin.
Evet.
Tarafsız bir gözle yani. Her iki tarafı da dinle, tarafsız olanı da dinle.
Doğru, doğru. Doğru.
Sonra senin bir beynin var ya, bak sende güzel bir beyin var.
Evet.
Oradan sen doğruyu zaten bulursun doğruyu.
Sağ ol. <laughs> Doğru, doğru.
Ama tek tarafı dinlersen olmaz.
O olmaz ya, doğru.
O zaman o yolda gidersin yani.
Futbol gibi yani. Bir iki takım var. Biz iki takıma bakıyoruz.
Şimdi
Sonra diyoruz bu kazanmış, bu kaybetmiş. Yani öyle gibi.
ben Fenerbahçeliysem beni öbürleri ilgilendirmez.
Bir tek Fenerbahçe. <laughs>
Fener'in maçına bakarım ben, değil mi yani?
Doğru ama her oyundaki iki takımı var yani.
Öyle.
İki şey var ya.
Öyle, öyle, öyle. Doğru.
İki şeyle bakmalısın.
Doğru.
Doğru söylemişsin ya.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Size de sağ ol abi.
Peki.
Hayırlı günler.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol.
Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Muhteşem. Sizler nasılsınız?
Küçük bir soru YouTube'da.
Buyurun.
Küçük bir soru sorabilir miyim? Bu kamu personeli alımlarında biliyorsunuz mülakatlar yapılıyor. Bu mülakatlar, siz sözlü mülakatlar yapılmalı mı yapılmamalı mı? Yani kaldırılmalı mı olmalı mı?
Bence olmalı.
Olmalı. Neden olmalı sizce?
Yani bir insanın yeteneğini sadece yazılı sınavla tespit edemezsin. Tecrübesini de görmek gerekiyor. Yani konuşmadan onun yeteneklerini tespit edemezsiniz ki.
Şimdi doğru söylüyorsunuz aslında, yani o yani sözlü şeyde hani bir idarecilik, ne bileyim öğretmenlik gibi, hakimlik, savcılık gibi devlet kurumlarına alımlarda oluyor zaten bu. Aslında orası doğru. Fakat geçmişten beri çok şikayet var. Yani bu Mülakatlarda çok adam kayırıldığı, işte şeylerde, yazılılarda çok başarılı olduğu halde mülakatlarda elendiği, yani haksız bir şekilde, yani yoksa şeyinden dolayı değil de adam kayırmacılıktan dolayı geriye kalıp da elendiği konuşuluyordu. Bundan dolayı çok şikayet vardı.
Evet, yani onlar olsa bile yani sözlü sınavdaki başarı bence yeterli olmaz. Sözlü sınavdaki başarıyla insanın, o kişinin talip olduğu işi layıkıyla yapacağını anlayamayız. Bence anlayamayız.
Şimdi doğru.
Anlayamayız. Siz de o konuda doğru söylüyorsunuz belki ama
Ben söylemiyorum. Ben sadece sorularımı yöneltiyorum.
evet. Ama bence yeterli değil.
Fikrimi söylemiyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu şikayetlerden mütevellit ki, evet.
Bence yeterli değil. Yani mesela bir mimar üniversiteden çıktı. Yazılı sınavda da 90 aldı. Ama ne kadar deneyimli? Su tesisatını ne kadar toparlayabilecek? İnşaatı ne kadar toparlayabilecek? Harfiyatı nasıl toparlayabilecek?
Zaten mimarlıkta zaten yazılıyı geçiyorsa onun artık şeyine bakılmaz herhalde yani.
Tabii.
Kaşına, gözüne, konuşmasına herhalde bakılmaz. Bir çizimi.
Ama devletin de mesela diyelim ki özel bir işi var.
Özel birimler.
Tabii özel bir işi var. Yani tabii.
İşte onu söyleyeceğim tam.
Yani sadece
Seçimlerden doğru söylüyorsun.
yeteneği tespit edemeyiz.
Seçimlerden önce Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan biz dedi mülakatları kaldıracağız diye bir söz verdi. Cumhurbaşkanı söyledi. Seçim konuşmalarında söyledi. Şimdi bu seçimlerden sonra da daha yeni Saadet Partisi bir önerge verdi. Bu mülakatların kaldırılmasıyla alakalı reddedildi. AKP'nin ve MHP'nin oylarıyla reddedildi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Şimdi iktidar başındaki kaldıracağız diyor.
Yani
İktidar milletvekilleri kaldırmama yönünde oy kullanıyor.
ama bence de kapmaması lazım. Yani tabii benim kendi fikrim odur abi.
Ya o sizin fikriniz. Ona bir sıkıntı, onda bir sıkıntı yok.
Evet.
Onda bir sıkıntı yok. Demek istediğim devlet, ya devletimizin başındaki şahıs kaldıracağız diyor. Fakat seçimden sonra devletin başındaki şahısın altındaki milletvekilleri kaldırmama yönünde oy kullanıyor. İki, seçimden önceki Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özay kesinlikle mülakatları kaldıracağız diyor. Öğretmen alımlarını KPSS yazılısıyla alacağız diyor. Şu anki Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin diyor ki hayır diyor, mülakatları kaldırmıyoruz. Mülakat gibi mülakat yapacağız diyor. Ne diyorsunuz?
Mülakat gibi mülakat yaparsa doğru. Şimdi çocuklarımızı emanet ettiğimiz öğretmenimizin psikolojik problemi varsa onu öğretmen yaparsak doğru mu? Ama yazılı sınavda da başarılı oldu. Yani mülakatlar bence olmalı. Dediği gibi mülakat gibi mülakat yapılarak olmalı. Hak yemeden.
Ama işte mülakatlarda çok absürt sorulardan bahsediyorlar.
Evet.
Mevlid dinledin mi? Reis deyince aklına ne geliyor? Gibi.
Yani onlara ya mülakat gibi mülakat yapılırsa ben destekliyorum.
He? Eyvallah. Peki, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bugünkü sorum şu. Bu mülakatlardan haberim var. Kamu personeli alımında KPSS'den sonra bir de alım yapılırken mülakat yapılıyor.
Evet.
Sözlü mülakat yapılıyor. Bunlar olmalı mı olmamalı mı sizce?
Mülakatla ilgili duyumum var. Sadece haberlerde bile duymadım.
Hı.
Ama duyum aldım. Ben mülakatı onaylıyorum.
Olması gerekiyor diyorsun.
Olması gerektiğini düşünüyorum.
Neden olması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Şundan dolayı, şimdi tamam yazılıyı kazanmış.
Yazılıyı kazanmış, evet.
Karşıma çıktı.
Evet.
Ben bunu konuşturmam lazım. Nedir, ne değildir? Sağır mı, dilsiz mi, arhaz mı? Ya ben bunu konuşturmam lazım, öğrenmem lazım. Günümüzdeki gençliği görüyoruz. Gençlik, şimdi gençlik derken eroin, esrar, işte her türlü şey var.
Beş parmağın beşi bir değil yani.
Biz bunlara çocuklarımızı emanet ettiğimizden dolayı ben öğretmen olacak ya da bilmiyorum kimin için mülakat geldiğini ama konuşmam lazım, tanımam lazım, bilmem lazım. O yüzden dolayı uzatmadan mülakata ben karşı değilim. Mülakat olmalı.
Olmalı.
Ha.
Peki şimdi bu mülakatlarda diyelim ki bir öğrenci %95, %90, 85 puan aldı, başarılı oldu.
Evet.
Mülakata girdi.
Evet.
Aslında hakikaten presentable, ondan sonra konuşması, hitabeti düzgün.
Evet. Evet. Tamam. Tamam. Tamam.
Fakat bir bakıyorsun elenmiş. Onun yerine 55 puan, 60 puan almış daha başarısız bir kişi şey yapıyor, kazanıyor. Mülakatta başarılı oluyor.
Tamam. Anladım.
Yazılı da başarısız olmasına rağmen.
Evet.
Yani bilgisi yok aslında onun kadar.
Evet.
Fakat bu da bir ters o durum değil mi sizce?
Bundan emin olmamız lazım. Gerçekten 95 puan alıp da
Ya
35, 40, 50'yi öne almışlar mı? Bundan emin olmak lazım. Belki bu %1, 50'de 1 belki gözden kaçmış olabilir. O da bir önceki anlattığımın ardındayım. Ona benzer bir durum oluşmuştur. Başka da bunun üzerine söyleyecek bir sözüm yok. Ben aynı zamanda Türkiye'de de yaşamıyorum.
nerede yaşıyorsunuz?
O yüzden dedim ya, haberlerden duymadım.
Olsun olsun, önemli değil. Ama bilgin burada genel bir şeyi zaten konuşuyoruz yani.
Sadece görüşümü sunmak istedim.
Şimdi sen Türkiye'de yaşamıyorsun ama senin burada şimdi amca, emmi, oğlum var abi.
Evet, evet. Evet, evet.
Çocuk
Yok, kendim de buradayım.
üniversiteyi bitirmiş.
Senede 6 kere gelip gidiyorum. Benim de burada bir ayağım var yani.
Heh.
Vergi veriyoruz, evlerimiz var.
Heh.
Mahallemizin muhtarı, Semtimizin belediye başkanı, biz bunlarla da görüşüyoruz, tanışıyoruz. Çünkü diyorum ya, yurt dışında yaşamak demek Türkiye'den uzak demek değil. Benim evim var ve bunun caddesinde yürüyorum. Oradaki eksikleri, çöpü, bunları görüyor olmam lazım benim. Çünkü benim mahallem. Ya yurt dışında yaşamak olmak demek yabancı değil ya. Bazen böyle eleştiriyorlar da.
Yok yok yok, öyle değil, öyle değil, öyle değil.
O işe de ben karşıyım ya.
Demek istedim şimdi senin burada bir amca oğlun var.
Evet, evet.
Edebiyat fakültesini bitirmiş.
Vallahi tam üzerine bastım. Ben de Türk Dili Edebiyat mezunuyum.
Yani şimdi düşün ki sen 5 yıl 10 yıl atanamıyorsun.
Evet. Evet.
Presentable, gayet de böyle bir bak konuşması gayet düzgün, cümleleri düzgün kuran, edebiyat bitirmiş bir insansın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Fakat sen bir türlü 10 yıldır atanamıyorsun abi. Ve burada bir kısım travmalara giren, intihar eden, psikolojisi bozulan gençler oluyor. Yani bunlar konusunda ne düşünüyorsun yani? Hakkının yenildiğinden dolayı. Mesela diyelim ki 10 bin personel alınacak, 30 bin tane aday var. Şimdi başarısız oldu, giremedi. Psikolojisini pek bozmaz bu. Bu pek psikolojisini bozmaz.
Şimdi
Fakat eğer ki başarılı oldu, eğer mülakatlarda bir başkalarının kayırılıp da kendi yerine alındığını öğrenince bu insan psikolojik olarak ne duruma girer? Psikolojisi bozulmaz mı?
vallahi o kadar okumuş, eğitim almış bir kişinin psikolojisinin bozulmasına ben karşıyım. Çünkü dedim ya, ben de 25 yıldır yurt dışındayım.
Yani psikolojisinin <laughs>
Türk Dili Edebiyat mezunuyum. Ya başka eğitimlerimiz de var.
bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi durup dururken psikolojim niye bozulsun?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sabır lazım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sabır. Sabır. Evet.
Çok fazla okumuş insanların bence, bana göre psikolojisi daha rahat bozulur.
Hı? Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Ben öyle düşünmüyorum.
Biraz da araştıralım.
Ben öyle düşünmüyorum.
O zaman sen gittikten sonra merhaba, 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 merhaba.
Şundan dolayı dedim ya, mülakata karşı olmadığım ondan dolayı diyorum. Yani psikolojisi sağlam olması lazım bir insanın ya. Diyorum ya, çocukları eğitecek, devlet yönetecek, gelecekte köşe taşları olacak.
Abi çocuğun psikolojisi bir yıl sağlam, bir yıl sağlam kalmış. 2 yıl sağlam kalmış. 3 yıl, 5 yıl, 7 yıl sağlam kalmış. 9. yıl bozulmuş abi.
Bozulmaz abi.
Bozulmaz mı?
Vallahi bak, temeli sağlamsa bozulmaz.
Peki. He, diyorsun yani.
Bizim bozulmadı elhamdülillah.
O şartlara girdin mi de bozulmadı diyorsun yani.
Girdim, girdim, anlatmayın.
Ha, girdinse tamam.
Anlatmayın, girdim.
Tamam. Tamam.
Şimdi çok derin olur.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Memnun oldum. Sağ olun.
Sağ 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 sağ.